hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz hangi ayrılık var ki böyle kanasın ve böyle acısın ve hangi taş yürek var ki benim kadar ağlasın Hangi gün karar verdin küt diye çekip Gitmeyi Hangi lafın dokundu sana böyle inceden inceyi? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren? Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren. Hangi kırılası eller dolanır şimdi kırılası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıçası teninde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam Hangi kapıyı omuzlayıp kırsam Hangi meyhanede deleni Hangi masaları dağıtsam Ben de bu sersem başımı Karakolun duvarına vursam Kendimi caddeye atıp arabaların altına savursa, Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür Hangi şekil öldürmez de ömür boyu süründürür. Kayıp ilanı versem şehir şehir dolanmak yerine? Ödül mü koysam ölü veya diri seni bulup getirene? Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan sonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Ferişta olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz.''